Efendim herkese iyi akşamlar. Bloomberg HT Radyo'dasınız. 92.8 frekansında parasal gevşeme başladı. Ben Açıl Sezen.
Ben Ozan Özkural.
Sevgili Ozan Özkural bizlerle birlikte bugün Tanto Capital Partners kurucu ortağı. Ne var ne yok Ozan?
Her şey yolunda. Yaklaşık bir aydır İstanbul'dayım, Türkiye'deyim. Bu son zamanlarda tabii ki de yaşamış olduğumuz orman yangınlarının vermiş olduğu üzüntü dışında her şey yolunda Açıl'cığım. Sen nasılsın?
Çok iyiyim, çok teşekkürler ama sana bir şey söyleyeceğim. Ya şey diye düşünme, ukalalık diye düşünme ama bu benim çok sık karşılaştığım bir hata olduğu için senin yaptığından dolayı söylemiyorum ama benim evdeki kızlarla da en büyük tartışmam bu.
Peki.
Yeni nesille en büyük kavgalarımdan bir tanesi. Tabii ki de diye bir şey yok.
Ya arkadaşlar işte bak Açıl'la yaklaşık 6 yıldır program yapıyoruz.
Tabii ki diye bir şey var.
Her zaman bir şey öğretiyor. Ben bu özelliğine bayılıyorum. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ ol.
<laughs> Şeyde vardır ya, organize işlerde vardır ya, işte ben benzetemiyorum, adam benzetiyor ya falan.
Peki.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. İşte hep böyle ol. Yani arkadaşların her zaman sana bir şey katsın, bilmediklerini söylesin.
Yani bu şey değil. Ha, öyle değil. İnsanların diline pelesenk oluyor.
Hayır ama önemli. Yo yo, güzel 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 güzel.
Ondan sonra yayılıyor. Tabii ki de, tabii ki, tabii ki de nedir arkadaşım? Yoktu bundan 5 sene önce tabii ki de diye bir şey.
Şimdi bizim seninle 6 yıl önce yaptığımız Bloomberg programlarındaki konuşmamla şu andakinin arasında fark var. Bu tamamen senin şeyin yüzünden. Vermiş olduğun ayarlar yüzünden.
Ayarlar yüzünden. <laughs>
<laughs> Onun için teşekkür ederim tekrar.
Estağfurullah. Hani ayar vermek değil. Hiç öyle haddimi aşmak istemem ama Türkçenin doğru kullanımını ben fırsat bulduğumuz her yerde yaygınlaştırmak gerektiğini düşünenlerdenim.
Peki tekrar söyle. Tabii ki de olmuyor değil mi? Tabii ki oluyor.
Tabii ki.
Tabii ki.
Tabii ki. Evet abi.
Tabii ki de yok. Peki.
Tabii ki de diye bir şey yok.
Not düştüm.
Tabii ki.
Düştüm var mı? Not düştüm <laughs> diyebiliyor muyum peki?
Senin hani sana söylerken hani herkes Türkçedeki doğru şeyleri tam anlamıyla kullanamıyor.
<laughs>
Ben de kullanamıyorum bazen. Bazı şeyler insanın ağzından kaçabiliyor da yaygınlaşmasını engellemeye çalışıyorum. Yani bu bir salgın gibi çünkü yürüdükçe yürüyor. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de diye.
Sen hatırlıyor musun? 80'lerin ortasında bir aralar şey çıkmıştı Türkiye'de. Harold yani diye bir şey diyorlardı.
Evet evet. Harold yani.
Çok kızardım ben. Harold yani.
Harold yani.
Harold yani. <laughs> Aklıma o geldi.
<laughs> Saçma sapan şeyler, benzetmeler. Yani hani tamam takılmak için olur da bu böyle dile yerleşince bir yerden sonra insanlar kabullenmek durumunda kalıyor. Mesela Zeynep'e sorayım. Zeynep, tabii ki de diye bir şey var mı?
Tabii ki de yok Açıl Bey diyecek şimdi.
Tabii ki de yok.
<laughs>
<laughs> Efendim 0212 255 59 20 canlı yayın telefon numaramız. Ayrıca bizlere WhatsApp üzerinden 0536 266 81 81 numaralı telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizlere Bloomberg HT Radyo, Periskop değil, Twitter Live ve aynı zamanda YouTube hesapları üzerinden de ulaşma şansına sahip olabilirsiniz. Yanlış kullanılan kelimelere örnek, kendini intihar etti mesela. Evet tabii bu artık bildiğimiz bir şey.
Oo tabii. Tabii. O biraz daha İnek Şaban şey değil mi?
Levent Bey de diyor ki siz de dahi anlamındaki D'leri bitişik söylüyorsunuz.
<laughs> D'leri.
O nasıl oluyor? Bir açın, eğer bir hatamız varsa düzeltmeye çalışırız.
Bitişik nasıl söyleyebiliyorsun?
Hayatta en dikkat ettiğim şey o ama yazarken, konuşurken nasıl bitiştirilir ondan çok emin olamadım ben de.
Evet, D'ler, D'ler, dağlar tabii ayrı yani ama konuşurken evet. Peki. Hey George versene borç. Tam 80'lere gittik ha. <laughs> Ne güzel zamanlarmış ya valla.
Evet yani. Ay ne kötü şarkıydı o ya. Ama ne kötü şarkıydı o ya.
Şarkı kötü ama şey olarak ya nostaljik ya tabii.
Berbat bir şarkıydı.
Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Onun devamı öyle geliyordu. <laughs>
Bir de Olmaz Kazım Bana Lazım vardı. <laughs> Efendim şimdi bu garip garip şeyleri falan bir kenara bırakıp biraz ciddi meseleler üzerine konuşalım diyeceğim ama ciddi mesele derken de konuşacağımız şey ancak bir yere kadar ciddi olacak. Bu akşam biraz şeyim var. Öyle çok ciddi meseleler yerine seninle renkli renkli muhabbet edesim var.
Tamam peki. Tamam tabii ki de.
Şimdi Ozan işi gereği hem Türkiye'de hem yurt dışında çok varlık sahibi insanlarla bir arada. Çok varlık sahibi derken hani hem varlık sahibi çok insanla birlikte hem de çok varlık sahibi insanlarla birlikte vakit geçiriyor. Doğru mu?
Evet doğru.
Yani normalde çoğumuzun pek göremeyeceği kadar sık oluyor senin onlarla irtibatın.
Doğru.
Şimdi bu insanların, yani çok varlık sahiplerinin salgın öncesindeki varlık düzeyleriyle bugünkü varlık düzeyleri arasında dağlar kadar fark var. Doğru mu?
Doğru.
Salgın gibi dönemler, bunlar için alınan önlemler hep 2009 krizinden bu yana sorun neyse üzerine para atmak üzerine kurulu.
Kesinlikle.
Dolayısıyla dünyada ne zaman bir kriz çıksa, dünyada ne zaman bir sıkıntı olsa Orta direk ve düşük gelirliler işlerini kaybedip buralarda problem yaşayıp fakirleşirken ya da o düşük faiz marjları nedeniyle geleceklerini tahakküm altına alabilecek borçlara ve kredilere girmek durumunda kalırken mal sahibi, mülk sahibi, varlık sahiplerinin ellerindeki tutar gün geçtikçe büyüyor, makas gün geçtikçe açılıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Makas koptu gitti.
Makas koptu gitti ve bence en azından hatırladığım ve okuduğum dünya tarihi, yakın dünya tarihi dönemindeki en tehlikeli makas açıklığına doğru gidiyoruz. Bence oradayız. Artı yani orta sınıf diye bir şey artık kalmadığı için dünyada kalmadığı için ve 2000, bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. 2008-2009 kriziyle şu andaki kriz arasındaki en büyük farklardan bir tanesi krizin doğasının yanı sıra 2011'den beri, yani 10 sene öncesinden beri hayatımıza giren şu meret, sosyal medya. En büyük fark bu. Şu anda artık herkes herkesin ne yaptığını çok rahat bir şekilde telefonundan görebiliyor. Bundan daha doğal olmayan bir şey olamaz.
Sen bu telefonu böyle kılıfsız kullanırsan çok rahat kırarsın ya. Çok hızlı kırılır yani.
Ya bir 8 aydır iyi gidiyor bakalım yani. Hani yenisi çıkana kadar <laughs> gider mi bilmiyorum.
Bu bizim Cüneyt Başaran'ı biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
Yani Cüneyt mesela tarihte en fazla telefon kıran insan olarak kayda geçebilir yani.
Yarışırım kendisiyle. Bir gün bir istatistik kıyaslaması yapalım istersen. <laughs> Yani ya iyi bir şey değil ama neyse.
Yani ilginç, neyse.
Yani bir defa bu krizde, pandemiden sonra ne oldu? 2008'den beri gelen basılan para sonuçta hane halkının bilançosuna gitmediği için ve daha çok zaten elinde varlık olan fonlara gittiği için ve bu fonlar da getiriler düştüğünden parayı plase edecek yer konusunda sıkıntı çektiği için herhangi bir hikayeye ve özellikle son dönemlerde limitli olarak tabir edilebilecek herhangi bir varlığa hiç olmadığı kadar para akıtıyor. Klasik arabalar, sanat eserleri, saatler veya bulunması az her neyse. Ama varlık fiyatlarının tavan yaptığı yerde kim zenginleşir? Varlığı olan zenginleşir. Olmayan zenginleşemez. Zaten doğal olarak burada bir makas açılıyor. Yani çok garip bir dönemdeyiz açıldı dünya tarihinde.
Şimdi benim kızlar biliyorsun büyüğü 10 yaşında, küçüğü 7 yaşında, 7,5 yaşında. Bana şeyi sormaya başladılar. Şimdi milyon, milyar arasındaki şeyi anlamaya çalışıyorlar, farkı anlamaya çalışıyorlar.
Farkı.
Milyoner kime denir? Anlatıyorum.
Milyarder kime denir? Onu anlatıyorum. Şimdi merak et, peki milyarın üstünde ne var diye soruyorlar. Dedim ki trilyon var. Peki trilyoner olan kimse var mı diye sordular. Dedim ki dolar üzerinden tartışmak lazım onu.
Daha yok. Tabii.
Dolar zaten anlatırken de dolar milyoneri diyor. Çünkü şu anda Türkiye'de, İstanbul'da mesela bir evin varsa zaten kabaca ortalama gayrimenkul fiyatı 650-700 bin TL olduğu için o sınıra yakınsın.
Tabii.
Bir ev bir arabayla milyoner oluyorsun TL bazında.
Evet. Ama dolar milyoner tabii.
TL o kadar değersiz ki.
Tabii.
Ama dolar milyonerden anladığımız dolar milyoneri bizim Türkiye'de. Şimdi bunu anlatıyorum. Sonra diyor ki peki dolar üzerinden milyarder var mı? Var. Bir sürü var. Ha, var.
2500 tane kayıtlı var.
Kayıt dışındakilerle birlikte hani belki 10 bin falandır.
Vardır bir 10 bini vardır yani, evet.
Ha, 10 bin falandır. Peki trilyoner var mı? Dedim ki trilyoner yok.
Kayıtlı yok.
Peki bugüne kadar niye trilyoner kimse olmamış? Dedim ki birkaç seneye olur.
Olur. Olur olur.
Yani şirketlerin piyasa değerleri 1 trilyon doları geçen var.
Tabii.
2 trilyon doları geçen var artık.
Var. Tabii canım. Artık o paradigma değişimini, yani o şeyi atladık. Olur. Aslında ilginç. Dünya tarihinde varmış biliyor musun? Yani enflasyona göre adlandırılmış olarak vardı yani.
İşte zaten sorunu şimdi onu anlatamıyorum tabii yaş küçük olduğu için çocuklarda.
Tabii. Sen boş ver. Allah'tan şu anda yaşları bu. Çünkü eğer bundan 10 sene daha önce dostlardı bu sefer katrilyon neydi öğrenmek zorunda kalacaklar Türk lirası bazında.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yani.
Tabii ki öyle.
Ne <laughs> diye yani, evet.
Yani.
Bu da gelir.
Ama işte şey ya inşallah o noktalara bir daha gitmeyiz ya.
Olmaz olmaz.
Çok acayip yani.
İnşallah olmaz. İnşallah olmaz.
O yüzden şimdi mesela işte Jeff Bezos, ondan sonra Bill Gates, işte belli bir noktadan sonra Elon Musk falan, bunların şirketlerinin geldiği yerler.
Ya hadi Bill Gates artık eski para olarak kaldı şimdi. Bill Gates sonuçta Bill Gates yıllardır Microsoft'un kurucusu. Bezos ve Musk'ın, işte atıyorum Zuckerberg'lerin veya Sergey Brin'in, yani Google'ın bulucularının, yani bu şimdi yeni dünya gerçekleri bunu gerektiriyor. Yani bunda aslında çok şaşıracak bir şey de yok. Dünya değişiyor. Piyasa farklı yerlerden büyüyor. İnovasyon aslında dünyamızı değiştiren ve lokomotifi olan yegane şey. İnovasyon nerede? Daha çok Amerika'da ve ikincisi Çin'de. Bak Çin'de de çok fazla var. Duymadığın çok fazla. Yeni sektörlerde bir şekilde bu sektörleri büyüten insanların milyarder veya ileride belki trilyoner olması çok şaşırtacak bir olay değil. Aslında bence ilginç olan şey şu. Türkiye'de kaç tane milyarder var? Türkiye'den trilyoner çıkar mı ileride bir yerde?
Türkiye'de milyarderlerimiz var.
Var. Yaklaşık Forbes'a göre 25 tane falan var resmi olarak. Gayri resmi vardır bir 80-100 tanemiz.
Muhtemelen vardır dolar milyarderi. Tabii 800 milyar dolarlık bir ekonomi Türkiye.
Evet.
Bunun içinde dolar milyarderi, milyarder derken bankada 1 milyar dolar parası olandan bahsetmiyoruz.
Yok yani varlıkların tabii tabii.
Tabii varlıklarının toplamı 1 milyar dolar ve üzerinde olanlardan bahsediyoruz. Bu tabii Bütün dünyadaki en büyük dengesizlik ve en büyük tartışma konusu.
Çok. Kesinlikle.
Kapitalist sistemin becerisi hatalarını ve arızalarını belirli bir vadede hızlı şekilde onarmayı başarmasıdır.
Evet. Her zaman evrim geçirmesidir bir şekilde kendini korumak için.
Kendini korumak için. Fakat bu bence bugüne kadar kapitalizmin karşı karşıya kaldığı en büyük açmaz. Çünkü tarihin hiçbir döneminde zenginle fakir arasındaki mesafe bu kadar bariz açılmamıştı. Bu kadar bariz açıldığı dönemlerde, hani buna yakın açıldığı dönemlerde de fakirlerin bundan haberi yoktu.
Bu kadar göz önünde olmamıştı. Tabii. Aynen. İşte en büyük, en büyük açmaz bu.
Fakirler demeyeyim de gelir düzeyi düşük olanların bundan haberi yoktu.
Bak şimdi bak. En büyük, en büyük, en büyük açmaz bu. Şimdi şöyle bir şey.
Ne sallıyorsun kafayı oradan bakıyor böyle.
<laughs>
Tabii işte aynen. Evet.
Ya en büyük açmaz bu. Şimdi bu teknolojik değişimi biliyorsun işte dördüncü endüstriyel devrim olarak da adlandırıyorlar. Veya ikinci Rönesans diyorlar. Ben de hep şunu söylüyorum bunu söyleyenlere, özellikle ikinci Rönesans diyenlere, ya kardeşim bir gidip önce tarihi anla. Yani bırak ikinci Rönesans'ı. Birinci Rönesans devri dediğin şey senin teknik olarak 1450-1550 arasında Avrupa'da yaşanmış bir sınıf ve vizyon atlaması. Ama orada bile ne oldu? İşte İtalya'da Medici ailesini kovdular, kitap yaktılar, Allah Rönesans'ın belasını versin, bize bir şey fayda etmiyor dedi o Rönesans'ı yaşayamayan fakirler diyelim. Ve o zamanlar sosyal medya yoktu. Şu anda var. Yani dünyanın gidişatında ben mesela kendi işimde, biliyorsun sen de bunu hep konuşuyoruz. Yani sadece finansal veya jeopolitik riskler değil, esasen sosyoekonomik riskleri fiyatlandırmamız lazım.
İşte Fransız İhtilali falan da böyle oldu.
Ama şu anda açıl, herkes görmek istediğini görüyor bak. Genelde bence hani insanlar hep balık hafızalı. Yani 3 yıl önce ne olduysa hep öyle olacak diyor. Ya kötü ya iyi. Aslında böyle bir şey yok. Belki de bizim bir şekilde acılarla baş etme yöntemimiz. Ama öyle olduğu için de bundan sonra gideceği yeri kestirmek çok kolay olmamakla beraber bence biraz böyle bir aradaki o makasın kapanması gerektiği bir zaman geliyor. Olması da lazım bu arada.
Ya makas kapanmaz da. Hakça ve insani koşullarda yaşamak herkesin hakkı.
Hakçı dağıtım. Tabii. Tabii.
Nüfus artık dünyada neredeyse 8 milyara yaklaşıyor. Dolayısıyla bu artık eşitlik arayışı içerisinde olan insan sayısının da artacağı anlamına geliyor. Şimdi mesela 8 milyar insanın 1,5 milyarı Çin'de, 1,1 milyarı Hindistan'da yaşıyor da.
1.4'e 1.4 oldu bu arada.
Ya işte neyse toplam ya işte de ki 3 milyar insan.
3 milyar desen toplam. 3'ü 3 Çin'de, Hindistan'da yaşıyor.
Tamam. Şimdi buralarda belli başlı şeyleri sınırlandırabiliyorsun.
Evet.
Çin mesela kapalı toplum çerçevesinde belli başlı şeyleri sınırlandırıyor.
Tabii.
Fakat insanlar görüyor, biliyor. Yani Nereden anlıyoruz? Mesela son 3-4 sene içerisinde Çin'den dışarı kaçan sermayeyi görüyoruz.
Kaçabilen sermaye.
Kaçabilen sermayeyi görüyoruz.
Tabii.
Bitcoin'in arkasında mesela en temel faktörlerden bir tanesiydi. İnsanlar Bitcoin alarak paralarını kaçırdılar Çin'de merkezi hükümetten.
Tabii. Doğru. Doğru. Doğru.
Herkesin belli bir şeyi var. Erişimi ve kaçış metodolojisi var.
Peki sana ben bir soru sorayım. Bu konjonktürde böyle bir eşitsizlik yaşadığımız, gözler önünde yaşadığımız bir dünyada bu milyarderlerin uzaya gitme sevdasına ne diyorsun?
Ben bunu daha önce anlatmıştım. İş yatırım davetiyle Türkiye'ye gelen Chris Lewicki. Seninle de bahsetmiştik diye hatırlıyorum.
Evet, anlatmıştın sen bana, evet.
Onun bana söylediği şey şuydu. Chris Lewicki işte Mars'a giden ilk uzay aracının uçuş direktörü.
Hı hı.
Çok da kıymetli bir adam. Onunla yaptığım sohbet sırasında o bana şunu söylemişti. Uzay yolculuğu, uzaya gidip gelmek çok kısa bir süre içerisinde, 15-20 yıl içerisinde bir turistik gezi olarak dünya nüfusunun önemli bir kısmının yapabileceği bir şeye dönüşecek. Bu oluyor. Bugün milyarderler gidiyor. Yarın milyonerler gider.
Doğru.
Öbür gün 100 bin dolarlıklar gider.
Tabii tabii.
Ondan sonra belki bir 30-40 yıl alır ama bu turistik faaliyete dönüşebilir. Pahalı bir zevk ve şımarıklık olarak görmüyorum bunu.
Peki. Ben sana şöyle bir açı, kendi açımı söyleyeyim.
Ya insanın uzay ilgisini ve alakasını haklı buluyorum. Çünkü dünya kaynaklarının yetersiz kalmaya başladığı yerde asteroid madenciliğinden tut, farklı gezegenlere gitmekte, işte daha farklı galaksileri keşfetmeye çalışmakta bence insanlığın faydası var.
Kesinlikle %100. %100. Aynen. Kesinlikle. Bence biliyor musun? Şöyle faydası var. Ben bunu hani şimdi kendi fani dünyamızı konuştuğumuz zaman bazı alanlardaki teknolojik gelişmelere baktığın zaman aslında dünyanın nereye gideceği biraz da hangi teknolojilerin ilk aşamada hayatımıza gireceğiyle alakalı. Yani biyoteknoloji. Şimdi herkes diyor ki ya şahane bir olay, işte 2050'de ortalama insan ömrü 125 olacak. Peki tamam da kardeşim, sen susuzluk varken, kuraklık varken, insanları doyuramazken ve nüfus yaşlanıp da büyürken sen bunlara çare bulmadan herkesin 125'i görmesi iyi bir şey mi? Değil. Gibi gibi. Bence abi hayır şöyle değil, hayır öyle değil.
Ne yapalım, bırakalım da ölsünler mi? <laughs>
Bana sorarsan artık bak abi insanlığın her zaman bir pencereye ihtiyacı var. Bir şey keşfetmeye ihtiyacı var. Yani artık keşfedecek bir Amerika kalmadığı için bundan sonra keşfedilecek tek yer neresi kaldı? İşte Ay'ı kaldı, Mars'ı kaldı, orası kaldı, burası kaldı. Aslında bunu gerçekten sadece işte bu milyarderlerin uzaya gittim demek için harcadığı zenginlik göstergesi olmayan bir şeyden çıkıp da gerçekten ya arkadaşlar bakın bir işte Mars'ta koloni kuralım falan gibi bir yere gelecek olursa aslında belki de uzun dönemdeki en büyük kaçış ve çözüm bu. Yani çünkü şeyi bilemiyorsun. Buradan Mars'a gitmek için Kaç insanın kendini feda etmesi gerektiğini bilemiyorsun da.
Ya bu arada doğru tabii ki ama bu arada şu da var. Yani dünyanın kaynaklarının artan nüfusa yetmeyeceği algısı ve bakışı çok uzun yıllar düşünülmüş fakat böyle olmuyor. İnsanlık kendi kaynağını yaratıyor. Yani işte bazen GDO ile yaratıyor, bazen organik işlerden biraz daha inorganik tarafa kayarak farklı farklı mahsuller alıyor.
Doğru. Doğru.
Eskiden bir tarladan yılda bir mahsul alırken şimdi kaç mahsul almaya başlıyor falan. Hani bunların hepsi belli bir yerden sonra bilim ve teknoloji kullanımıyla dengelenebiliyor.
Ama o tamamen
Ben demiyorum ki sınırsız, bir sınırı var elbette.
ama bence onunla alakalı mı sence?
Haklısın yani.
Çünkü şey değil mi bu? Mesela şimdi diyor ki işte Elon Musk gidecek Mars'ta yaşayacak. Hayır kardeşim, niye Mars'ta yaşasın? Bence o seviyedeki zenginlerin, hani konuştuğum o insanların en büyük korkusu ne biliyor musun? Dünyada savaş çıkacak, nerede olalım? Mesela çoğu, hiç bunu bu arada dışarıda afişe etmezler, Yeni Zelanda'ya gidiyor. Benim tanıdığım çok insan Yeni Zelanda'ya evini taşıdı, şirketlerini taşıyor. Çünkü dünyadaki en, hani atıyorum bir termonükleer savaştan korunabilecek yer mesela Yeni Zelanda.
Sakin yer orası.
İkinci korkuları ne? Ya bu insanlar hani biri yer biri bakar olmaz. %100 katılıyorum. Bugün yarın senin kendini o güvende hissettiğin güven duygusu da seni koruyamaz. Bir yerden sonra dünyadaki bu eşitsizliğin yaratacağı haset duygusu, kızgınlığı senin alman lazım. Dolayısıyla eğer dünyadan Mars'a, dünyadan Ay'a veya başka bir yere bir yol açılacaksa bunun kısa vade getirisi o zenginlerin onlara tehdit teşkil edebilecek olan, hiç kaybedecek bir şey kalmamış insanlara bir hedef göstermesiyle alakalı bence.
0212 255 59 20 kim var hattımızda? Gökhan Bey hoş geldiniz. Gürkan Bey de olur. Gürkan Bey hoş geldiniz yayınımıza. <laughs> Gürkan Bey hoş gelebildiniz mi yayınımıza? Çok mu beklettik Gürkan Bey'i? Hattaymış ama bizi duymuyor şu anda. Bir daha mı arayacaksınız? Peki bir daha arayacaksınız. Şimdi mesela İsviçre ne yaptı Ozan? Bir referandum yaptı ve bunu ikidir de gündeme getiriyorlar. Diyorlar ki bu ülkede yaşayan insanların bir minimum gelirleri olması lazım.
Hı hı.
Aç kalmaması lazım insanların.
Evet.
Hayatları çok refah içinde olmayabilir ama bir minimum gelir düzeyi belirleyelim. Devlet olarak bunu her ay düzenli olarak onlara sağlayalım.
Evet. Buna da biliyorsun Universal Income, yani evrensel gelir projesi diyorlar.
Ha, bu olmadı. Red çıktı buna. Ama buna onay çıkacağı günler gelecektir.
E bak bu Finlandiya'da oldu biliyorsun. Finlandiya'da bu 2017 senesinde denendi. Şimdi denendikten sonra başarısız olarak bulunduğu söylendi ama zaten başarılı olması beklenmiyordu. Çünkü insanın doğasında şu da var. Yani sen bana parayı ver, hani ekmek elden su gölden bir yere kadar götürüyor ama insanlığın doğasında bir yerden sonra yani para dışında bir katma değer yarattığını hissetme ihtiyacı var. Bana sorarsan pandemi sonrası dünyanın Hayatımıza getireceği en büyük paradigma değişikliklerinden bir tanesi de kapitalist dünya gerçeklerinde devletten dağıtılan para hoş bir şey olmadığından artık herkes devletin vermiş olduğu mali yardım paketlerini almayı kafada bir önce bir sindirdi. Hatta sindirmeyi de geçti, alıştı. Yani senin o söylediğin dünya düzenine geçerken bence pandemi sonrası dünyasında artık herkes şunu kabul ediyor. Ya okey peki işim mi yok? Bulamıyor musun? Al sana şu kadar para. Bak öyle bir dünyaya geldik şu anda. Bunu 2 sene önce konuşamazdık seninle kolay kolay.
Aslında bence konuşabilirdik de belki.
Yani konuşurduk da pratik olarak nasıl olacağını konuşamazdık.
Nasıl konuşur? Ama nasıl konuşur? Yo, bunun yaşandığı ülkeler var. Yok mu? Mesela Suudi Arabistan böyle bir örnek değil mi?
Ya ama Arap ülkeleri buna bir...
Bir doğal ama bu bir örnek. Yani sonuçta buradan da geleceğin başka bir yer var. Yani şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nde veya işte şeyde Suudi Arabistan'da veya Katar'da veya Kuveyt'te veya Irak'ta.
Körfez ülkelerinde evet. Evet.
Model hep neydi? Irak'ın mesela belli başlı bölgelerinde.
Irak'ın eski gün evet.
Neydi gelir modeli hep? Devletin bir kaynağı var. Ülkeyi yöneten liderlerle toplum arasında adı konmamış bir sözleşme var.
Sosyal kontrat işte.
Sen o sözleşme ne diyor?
Sosyal kontrat evet.
Sen benim liderimsin, peki bana ne veriyorsun? O da ben diyor sana tamam ben liderim, zenginlik bende, yönetim bende, al benden sana şu kadar para.
Evet aynen. Tamam doğru.
Çalışmana gerek kalmadan belli bir geliri alabiliyordun orada.
Evet. Ama farkındaysan bu bahsettiğim ülkelerdeki sistemin adı demokrasi değil. Yani sistem farklılığı var.
Tamam.
Yani sen orada işte ben kralım, ben emirim, ben oyum dediğin için demenin bir bedeli var.
Çok güzel bir yere geldin.
Onun bedelini de eğer kuyun, petrol kuyun varsa bir şekilde verebiliyorsun.
Ha, harika. Şimdi sen diyorsun ki doğal kaynağı olan ve bunun üzerine servet inşa etmiş demokrasi dışı alanlarda bu toplum sözleşmesi işledi yıllarca. Tamam.
Evet ama artık çok kolay kolay işleyemeyecek bu arada ama evet.
Neden? Çünkü bitiyor. Ha, petrol bitiyor.
Petrol bitiyor evet. Evet.
Geçiyorum. Şimdi ben bunun çok farklı olmadığını düşünüyorum demokrasilerde de. İsviçre'nin yapmaya çalıştığı, Finlandiya'da konuşulan ya da işte başarılı başarısız örnek dediğin
Söylediniz.